Arkadaşlar, benim hesabıma bir şeyler oldu arkadaşlar. Ben böyle açamadım. Hesabıma işte bir şeyler oldu. Ballon d'Or etkinliği geldi arkadaşlar. Oyunu sildim, yeniden yükledim hesabıma bir şey olduğu için. Ballon d'Or etkinliği geldiğini fark ettim. Bakın. Bu anı sizlerle paylaşacağım. Paket de açtım. Paket de açtım az önce. Yüzlük bir tane oyuncu çıktı. Arkadaşlar siz göremediniz maalesef ki ama açtım ben bir sürü paket. 4000 bir de 3000 diye açtım. Oyun size giriş ödülü olarak 2000 cevher veriyor bu arada bugün. Şöyle takasa girelim, bir günlük seçimi falan yapalım. 70'lik oyuncu verelim, biz 80'lik oyuncu alalım. 80 ya da 80'in üstünde oyuncumuzu alalım. Volkan. Oha. Oha. Bu arada 94 çıkarttım lan. Vallahi 94 çıktı lan. Oha. <laughs> Arkadaşlar iki tane oldu artık. Artık iki tane açabileceksiniz. Bundan iki tane açabileceksiniz. Bak bundan da 86, 84, 75. Çok iyi yani. Hemen şöyle Mascherano alalım. İn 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 in. Mascherano lazım bize. Diğer hepsini 90 ver. Sıkıntı değil abi. Sıkıntıya girmiyorum. Abi ver 90'ları ver. Neden olmadı? Ya abi ya. Diyor ki bir tane 92'lik vereceksin. Ya. Bende zaten iki tane Mascherano varmış bu arada. Ben bilmiyordum bende olduğunu.
Ve 92'leri ver abi. Hiç umurumda değil. Hiçbirisi de umurumda değil. Giderse gitsin. Yani gerçekten giderse gitsinler. Hiç umurumda değil. Hiçbirisi. Benim kadrom da muhteşem. Daha şimdiden 93 falan. Buradan bu arada biz takasları yapalım biraz. Buradan ben 97'lik oyuncu çıkarttım. Satılabilir. Onu bir buraya vereyim. 15 milyon alayım. Değeri düşmesin. Bir de şu 94'lük oyuncuyu da şuraya vereyim. Hemen. <coughs> Şimdi en önemlisi Ronaldo ve Messi geldi mi? Arkadaşlar Ronaldo ve Messi geldi ama 105 genlik kartları gelmedi. Evet, 105 genlik kartları gelmedi. İnanmıyorsanız bakın. Paket şu 3000 cevherlikte zaten hepsi var. Arkadaşlar bakın gelmedi. 105 Stoichkov, 105 Puskas, 105 Modric, 104 Ribery, 104 Pirlo, bunu okuyamıyorum. 104 Musiala, 104 Kane, 104 Van Dijk, 103 Gerrard, 103 Cancelo, 103 Saka, 103 Alisson falan. Yani çok güzel şeyler çıktı. Oyuna geldi işte. 110'luk kartlar geldi. Ondan sonra bunlar devam ediyor halen, değişmedi. Oyuncuları değişmedi. Bu kötü etkinlik, bu Şampiyonlar Ligi etkinliği devam ediyor. Maalesef ki. Ballon d'Or şeyleri var burada, paketleri. Açmayacağım. 97 97 105 oldu bu. Yani bu çok iyi bir paket. Hem satılabilir de hem de garanti şey çıkıyor. Neyse.
Biz onları açamıyoruz ama. Biz devam edelim. O burada aynısı ama garanti olmayanı var. Bak burada garanti değil. Bu garanti değil mesela. Bir de bu tekli açabiliyorsun. Tekte. Şimdi en önemlilerinden birisini. Arkadaşlar Ronaldo ve Messi'yi göstereceğim. İlk önce bir Ballon d'Or etkinliğini böyle. Gördüğünüz gibi normal oyunda hiçbir şey değişmedi. Sadece Ballon d'Or geldi. Arkadaşlar ben gecenin 4'ünde oyuna girdim. Yani her şeyi yaptım. Böyle cevher falan kastım. Paket falan açtım falan. Takımımı biraz sonra göstereceğim. Ballon d'Or etkinliğinde arkadaşlar. Bakın dur. Her yeri size tanıtacağım. Ronaldo ve Messi burada. Burada yıldız bileti falan var. Bak. Ronaldo ve Messi'yi gösteriyorum. Bu ne lan? Ben buraya bakmamıştım. Neyse. Ronaldo ve Messi'nin kaçlık kartları geldi biliyor musun? Tahminleri alayım, yorumlara yazın bir. İlk önce Messi'ye bakalım. Seçe basıyoruz. Herkes 105 beklerken Messi'nin 102'si çıktı. Evet, sadece 102. 105 çıkmadı. Ronaldo'nunki daha da yüksek. Gösteriyorum dermişim. Ronaldo'nunki de aynı 102. Burada gördüğünüz gibi. Muhteşem yani. Farklı kartlar da var bu arada. Sadece onlar yok. Rivaldo'yu gördünüz az önce siz zaten. Burada Hummels var. Ballon d'Or adayı. Joao Felix var. Ballon d'Or adayı. Ondan sonra Puskas, Cruyff, Ajax'ın en iyisi, Real Madrid'in yeni 3. Neyse. İyi iş kartlar var işte. İyi. Gördünüz zaten. Bunları oynayacaksınız bayağı bir. Ben daha oynayamadım çok. Yani bunları oynayacaksınız. Size puanlar verecek. O puanlarla da Beste alabilirsiniz. 480 bine bir de Müller'i alabilirsiniz. Bir de buradaki şeyleri alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Buradaki paketi de açabilirsiniz. 70 101. Bunu bu arada bunu ben bir tane açayım mı? Bir tane açtım, belki bir şey çıkar diye. Arkadaşlar belki bir şey çıkar. Şansı çünkü çok düşük arkadaşlar. Şansı çok çok düşük. Bak gördünüz bana ne çıktığını.
Garanti değil zaten bu. İçinden başka şeyler de çıkabiliyor. Bana mesela 50 cevher çıktı. Öyle bir paket. Bu arkadaşlar bence bunları almayın. Şu 4. haftada 103'ler çünkü gelecek. Bu yüzler gidecek, 103'ler gelecek bunun yerine. İşte o zaman iyi olacak. Almayın o yüzden hiçbir şekilde. Bir de burada şey var, günlük bonus var. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi doğru düzgün görebilirsiniz hangi kartların geldiğini. Gullit 105, Stoichkov 105, Papin 105, 105 Puskas, 105 Müller, 105 Modric, 104 Van Dijk, 104 Pirlo, 104 Botenga, 104 Ribery, 104 Musiala, 104 Harry Kane. Muhteşem bir kart bu arada Harry Kane'in kartı. 103 Gerrard, 103 Saka, 103 Cancelo, 103 Alisson geldi arkadaşlar. Ben buradan şeyi bekliyordum bu arada ya. Bence kesinlikle gelmeliydi Lev Yashin. Ama gelmemiş işte, oyun istememiş. Arkadaşlar şimdi size kadromu da göstereyim, bir kadro. Benim kadrom böyle. Görüyorsunuz. Bana Edin Dzeko çıktı 3000 cevherlik açtığımda. Edin Dzeko'nun özellikleri de uçmuş. Ben 5 seviye bastım. Uçuk yani, çok iyi özellikleri var. Bir de arkadaşlar 101 Osimhen geldi. 101 Osimhen. Şu anda 4 tane şeyim var. Balotelli'yi kullanmıyorum. O kadar güzel bir kadro. Yani <clears throat> güzel. Bu Ballon d'Or etkinliği çok şey bekletiyordu bana. Bunlar gerçekten beni üzdü, bu kadar az şey. Ondan sonra ne göstereyim? Öne çıkan da bir şey var mı benim bakmadığım? Bakın arkadaşlar, buradan 2000 cevher aldım ben. Siz de alabilirsiniz. Gol yememe serisini de boş ver. Arkadaşlar ben şimdi maç yapacağım. Birkaç tane falan. Geleceğim yarın için bayağı bir kasılacağım. Bu arada bu Ronaldo Nazario neden gelmemiş burada olmasına rağmen. Cruyff da mesela gelmemiş. Ronaldinho da. Çok değişik. Çok değişik yani. Arkadaşlar bir sonraki video maç yapacağız. Bay bay, görüşürüz.